Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Biliyorsunuz devre arasında Trabzonspor takımımızın birçok oyuncusu transferiyle gündeme gelecek. Burada inşallah doğru bir haberdir. Trabzonspor takımımız Batagov olsun, Oulai olsun bu oyuncularla alakalı almış olduğu bir karar var diye bir haber yapıldı. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Artı Trabzonspor takımımızın özellikle işte Savic ve Batagov'un durumunu Fatih Tekke'nin anmen takip ettiğini söyleyebiliriz. Onana'ya kötü bir haber var. Burada gene Fransa basınından çok önemli bir iddia geldi arkadaşlar ve teklifi bile yazdılar. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. İlk etapta şöyle başlayalım. Önümüzde 4 maç var. 4 maçın 4'ünde Fatih Tekke kazanmak istiyor. Adım adım gitmek lazım. Ya hemen ya 4 puan, 4 maç 12 puan cepte, tamam değil abi. Oynamadan hiçbir maç kazanılmıyor. Bak Antep'e içeride kayıp, beraberlik kayıp. Alanya içeride beraberlik kayıp. Samsun öndesin 87'deydin. Hadi Samsun diri takım dedik. Yani her an her şey olabiliyor. Alanya maçındaki görüntü asla 4'te 4 dedirtmiyor. Asla. Alanya maçındaki görüntünün 4 maçın hani böyle nasıl diyeyim sizlere 4 puan 5 puan bile olabilir görüntüsü var. Net söyleyeyim. Alanya maçındaki görüntü olursa, çünkü şu an fikstür daha farklı. Başakşehir öyle veya böyle ters bir takım. Evet, Konya daha bir avantajlı görüyorum kendimizi ama Göztepe'ye gideceğiz, Beşiktaş'a gideceğiz. Öyle kolay maçlar yok, onu söyleyeyim. Ama 4'te 4 yapabilmek için de özellikle Fatih Hoca'nın Galatasaray maçında yapmış olduğu gibi aslında Beşiktaş maçından önce bu seriyi tekrar yakalamak, özgüveni tekrar yukarıya, coşkuyu, birlikteliği tekrar yukarıya taşımak istiyor. Bunu da oyuncularıyla beraber konuşuyor. Yapabiliriz diyor, anlatıyor, aktarıyor. Her gün istatistiksel analizlerini yapıyor. Sikan haberi vermiştim sizlere. Dedim ki Bundesliga'dan birçok takım istiyor demiştim. Burada ilk defa gene her şeyi hani bu transfer döneminde de böyle olacak. Çoğu şeyi burada duyacaksınız ilk defa. Bugün Milliyet Gazetesi de yazdı Sikan'ın Bundesliga haberini arkadaşlar. Kanalımızda konuşulanların da hani şunu söylemek istiyorum. Kanalımızda konuşulanların da etkisini görmek beni de keyiflendiriyor tabii ki de. Burada Sikan'ın Bundesliga takımlarının da istediğini 2 gün önce söylemiştik hatırlarsanız. O Milliyet Gazetesi'nde de bugün çıkmış. Birçok haber kaynağında da çıkar diye önümüzdeki günlerde düşünüyorum. Burada oyuncunun satışı mı kiralığı mı? Mantıklı olan hangisi? Burada oyuncunun, bunu uzatmayacağım çok. Önemli olan bence burada Sikan'ı kaybetmemek, girip oynayıp bir de o şekilde görmek. Bence Trabzonspor takımı böyle bir oyuncuya yatırım yaptı ama asla bu oyuncuyu kullanmadan satarsa bana göre hata yapar. Böyle bir oyuncuyu kirala gene sat, getirmesen de döndür geri sat gibi düşünüyorum. Bak Mendy'yi kiraladığın satın alma opsiyonu koydum. Mendy'nin satın alma opsiyonu kullanacaklar mesela. Onu söyleyelim. Şimdi Fatih Tekke özellikle Savic'in ve Batagov'un iyileşme durumuyla alakalı her gün, her saniye diyebileceğimiz şekilde bekliyor. Çünkü takımın en kilit bölgesi savunmaydı. Savic'in yokluğu hem savunmayı, hem oyundaki kurguyu, hem oyundaki planlamayı, bloklar arasındaki mesafeyi, her şeyi etkiliyor. Bunun için de Savic'i bir önce dönmesini istiyor Fatih Tekke. Takımda bir lider oyuncu lazım. Şu an ileride Onuachu var. Orta sahada yok. Savunmada yok. Zubkov kendi halinde oynuyor. İnşallah o da milli takımında gol attı. Playoff'a kaldılar ve inşallah Zubkov moralli ve patlamayı yapar bundan sonraki süreçte. Zubkov'dan bunu bekliyoruz. Onu söyleyelim. Savic ve Batagov henüz çıkmadılar. Bugün antrenmana çıkarlarsa diyeceğiz. İyi. Çıkmazlarsa arkadaşlar büyük bir sıkıntı bizi bekliyor. Orayı da Fatih Tekke'nin çözeceği durumu merakla bekliyorum. Salih'i oynatabilirdi. İşte Salih de ceza aldı biliyorsunuz maalesef. Onana şöyle bir durumumuz var. Onana iyi bir kaleci. Afrika kökenli kaleci arasında verilen 2025 en iyi kaleci ödülü için kısa listeye girmeyi başarmış Onana ama bu sene Kamerun'un eldiveni nihai değerlendirmeye katılamadığını duyurmuşlar. Ödül için şimdi Berkane'den, Muhammedi El Hilal'den, Bonao ve Sundowns'tan Williams'ı yarışacak diye açıklamışlar. 3 tane kaleciyi açıklamışlar. Maalesef Onana'yı girememiş oraya. İşte lige bakıyorlar arkadaşlar. Onana'nın performansına değil. Lige bakıyorlar. Onana şu an Fransa'da, İngiltere'de bilmem ne. Bizim ligimizde adam ciddiye almıyor. Almıyor arkadaşlar. Ya El Hilal diyorsunuz. Onu çok mu ciddiye alıyor diyebilirsiniz. Alıyor demek ki ama bizim ligimiz almıyor. Şu an bakıldığında Onana'nın performansı gayet iyi. Milli takımında da iyi. Niye Onana giremesin oraya? Girmesi gerekiyor. Onana burada beklentisi varmış. Üzülmüş biraz, onu söyleyelim. Ama yapacak da bir şey yok. Hayatta her şey <laughs> istediğin gibi, beklediğin gibi olmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi Wesley Said'e bir gelelim. Bugün şöyle bir haber var. Trabzonspor takımı Wesley Said'i istiyor biliyorsunuz. Fransa basını şöyle bir haber yapmış. Lens ile temasa geçtiğini ve 3 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığını, ayrıca Said'in Fransa ekibinin sözleşme uzatma teklifinde geri çevirdiğini, 30 yaşındaki yıldızın sözleşmesi 2026 yılında sona verecek. Transfer markete göre 3 milyon euro asıl mevkisi santrafor olan 1.70 boyundaki oyuncu her iki kanatta da ve 10 numarada da oynatabilecek bir oyuncu deniliyor. Şimdi Wesley Said gerçekten fena bir oyuncu değil. Ama direkt santrafor özelliği varsa sıkıntı. Kanatlarda oynayabiliyorsa başımızın üstünde, bir şey söylemem. Ben yorum yapmak istemiyorum ama yaş 30. Dinamik genç oyuncu üzerinden gidilen bir ortamda böyle bir oyuncu getirilebilir mi? Her şey olabilir. Her şey olabilir. Transfer dönemi bir bakarsın bu adam bedavaya, adam der ki tamam kardeşim git. Ben senden para falan istemiyorum der. Zaten 3 ay sonra sözleşmesi bitiyor adamın. Bu oyuncuyu çıkıp alıp gelirlerse ben şaşırmayacağım. Bizim yönetimimizin zamanında böyle yaptığı şeyler var. Evet, genç oyuncular arasına gidiyoruz. Bakın sabah sizlere isim verdim. 22 yaşında bir oyuncunun ismini verdim sabah sizlere. Ne dedik?
Nilson Angulo. Bu oyuncu da çok iyi. Anderlecht'in oyuncusu ve çok iyi bir oyuncu. Dinamik oyuncu, atletik yapılı, gerçekten müthiş bir yetenek. Bu tarz oyuncuların üzerinde durulduğunu biliyorum ama bu haberler de ateş olmayan yerden çıkmaz. 3 milyon eurolar konuşulan bir durum söz konusu. Burada da bunu size aktarmak istedim arkadaşlar. Ve Wesley Said için 3 milyon euro bir teklif haberi, bunu paylaşmış olalım sizinle. Böyle de bir ciddi bir iddiada bulundular arkadaşlar. Bir başka detayımıza geliyorum şimdi de arkadaşlar. Trabzonspor takımımız 10 numara ve sol bek, stoper mevkileri için, artık kanat mevkileri için çalışma yapıyor. Ama burada bazı mevkilere de yerli isimleri de katma planlaması var deniliyor. Bakın yerli de araştırılıyor. Bunların en önünde gurbetçi isim Aral Şimşir geliyor, haberleri var. Bugün yine çıktı. Bugün yine çıktı. Demek ki Aral Şimşir bundan sonraki süreçte konuşulacak oyuncuların başında geliyor arkadaşlar. Oyuncuya henüz giden bir şeyin olmadığını ortak arkadaşımızdan teyit ettik. Ama oyuncuyla alakalı haberler çıkıyor. Demek ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Oyuncuyla temas kurulabilir. Ya da bu haberler çıkıyor. Bu haber çıkacak, konuşacağız, geçecek, gidecek. Bazen öyle oluyor. Bazen gerçekten kulübün dışında da haberler çıkıyor arkadaşlar. Burada kesinlikle ben de bunun farkındayım. Bazen konuşuyoruz. Kulüple alakası olmadığını 3 hafta sonra öğrenebiliyoruz. Başka türlü, başka şekilde öğrenebiliyoruz gibi düşünmenizi istiyorum. Trabzonspor takımımızı bakın seneye planlamasını bile yaptığını söyleyebilirim. Kaleciye bile bakıyor. Bunu duyuyorum. Stoper bakıyor. Bunu duyuyorum. Yani bu sene olmazsa da seneye, sezon sonu şu an yerli de kadroya katma planlaması var. Bunu da bence önemli bir detay. Yerli oyuncuyu da katmak istiyor Trabzonspor takımımız. Bunu bu şekilde konuşmuş olalım. Elimizden geldiğince gene değerlendirdik. Gündemi sizlere aktardım. Bugün milli takımımızın maçı var. İşte sabahki videomuzda Ahmet Kutucu'yu söyledim. Sizlerden de gelen yorumlara bakıldığında herkesin bu durumda hemfikir. Şimdi şu soruyu sorayım. Şimdi Ahmet Kutucu üzerinden gitmiyorum. Gitsin abi, oynasın orada. Ahmet Kutucu'yla bizim işimiz yok abi. Ahmet Kutucu hayatımızda görmedik. Olay şu. Olayın temelinde problem var. Biz şu an Ahmet Kutucu'yu Trabzonspor'umuzun kadrosuna katalım. Ahmet Kutucu orada 20 dakika oynamış. Biz de 500 dakika oynamış olsun. Çağırmayacaksın. Ya oyuncunun takımına göre çağırmayacaksın. Bak, bazı yorumcuların çok ciddi iddiaları var. Emre Bol'u açın izleyin. Milli takıma giden futbolcular, çağrılan futbolcular bilmem çok ciddi iddialar yapmış gene. Ben girmem o topa. Milli takımı bu şekilde lanse edilmesinden hoşlanmıyorum. Orada Türk milli takım formasını giyen oyuncuları çağıranların beklentileri varsa veya oradakilerin, federasyondakilerin herhangi bir çıkarları varsa yazıklar olsun zaten. Ama burada Trabzonspor takımımız dahil Anadolu'da birçok takımın yerli oyuncusu var. Ama oyuncuların İstanbul'da özellikle Galatasaray'ın lobisi enteresan.
Bir şekilde gönderiyorlar abi. Oradaki takımdaki oyuncular kadar olmuyor. Bak ben milli takıma 2008 yılında ilk defa gittim. O efsane 2008'in içindeydim. Benim gittiğimde stoperlerde Emre Aşık vardı. Servet Çetin vardı. Gökhan Zan vardı. Ben vardım arkadaşlar. İbrahim Toraman vardı. Benim gittiğim milli takım zamanı böyleydi. Ve ben orada 10-15 arasında kamp yapmışım. Sadece bir kere milli takım formasını giymişim. Bakın 2008'den 2013'e kadar giden bir adamın 2013 yılında Hiddink'le beraber milli takım giydiği bir ortam var. Trabzonspor takımında da defalarca kez gittim A milli takıma. Ama oynatmadım, oynatılmadım. Bunun amacı, bunun sıkıntısı neredeydi? Trabzonspor'umuza bakış açılarıydı. Ben diğer X takımlarda oynasaydım 50 kere oynayacaktım. Galatasaray'dan Emre Güngör geliyordu. Mesela oynuyordu. Örnek vermem gerekirse o son dönemlerde. Emre Galatasaray'da oynamıyordu ama ara ara oynuyordu ama gene de oynuyordu. Emre benim çok sevdiğim kardeşim. Antalyaspor'da da yan yana oynadım onunla. Onunla bir sıkıntımız yok. Ya demek istediğim konu bir maçta olsa ya arkadaşlar Honduras maçları mı dersin? Belarus maçları mı dersin? İşte Azerbaycan maçları mı dersin? O kadar basit maçlar vardı ki bir tanesine bile koymadı. O zaman Fatih Tekke geldi. Sonra Oğuz Çetin geldi. Oğuz Çetin'le gittim. O da koymadı. En son Hiddink geldi. Hiddink dedi ki kardeşim dedi bu adam oynuyor. Bu adamı oynatalım dedi. Egemen abiyle yan yana çat koydu bizi. Gibi yani böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Sizleri seviyorum. Buradan uçağa biniyorum. Viyana'ya gidiyorum arkadaşlar. Viyana'ya gidiyorum. Bugün bu videoyu da sabah ikinci videom çektim. Kalktık bir video, ikinci videomuz. Biraz dinlendim. Biraz dinlendim, yattım. Şimdi kalktım. Şimdi uçağa gidiyorum. Öğle saatlerinde uçağımız var. Allah nasip ederse gideriz. Oradan da video canlı yayın yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum.